Merhaba, İngiltere'nin saygın kız kolejlerinden birinde biyoloji öğretmeni öğrencilerinden Miss Perkins'a: "Söyle bakalım, insan vücudunda uyarıldığında normal büyüklüğünün altı katına ulaşan organ hangisidir?" Öğrenci yüzü kızararak, "Bana bu soruyu sorduğundan ailemin haberi olacak mı?" demiş. Öğretmen başka bir öğrenciye dönmüş ve "Sen söyle Miss Sarah," demiş. Sarah göz bebeği yanıtını vermiş. Öğretmen aferin dedikten sonra Miss Perkins'a dönmüş. "Sana üç şey söyleyeceğim," demiş. 1. Dersine hiç çalışmamışsın. Bundan ailenin haberi olacak. 2. Aklın, fikrin sürekli kötü şeylerde. 3. İleride çok büyük hayal kırıklığına uğrayacaksın.